Hanım, Cemile Hanım lütfen söyle Sema.
Sen benim annem
Tehdit etme lütfen yani Sema.
Ya sen kendini ne zannediyorsun?
diyorum ben orada.
Kesinlikle istediğini söyle.
Anneciğim anneciğim validem validem deyip de sen benim anneme ses tonunu yükseltemezsin.
Aynen.
Ya fotoğrafı getir, getir telefonu ver ver.
İstediğini söyle. Sinirlenmeyeceğim.
Ver lütfen. Arkadan verelim lütfen.
Sinirlenmeyecekmiş.
Verelim arkadan.
Hayır, en son Didem Hanım ben onun
Kelimeyi
Şunu sus işte.
Yok, kendi söyledi.
kullanmayınız.
Ben de onun dediğini söylüyorum.
Tamam, siz her şeyi söylemek zorunda değilsiniz ekranda. Tamam, getirin bana gösterin.
Ha tamam.
Bulun onu bana
Tamam, Haziran
Dur ben bu
gösterin gösterin.
ayında bulsun göstersin bana.
Bir saniye bulacağım onu ben.
Şimdi siz diyorsunuz ki Suluova'da sizin gibi mağdur olan başka kadınlar da var ama
Neredeydi o ya?
Varsa bağlansınlar bunun ya korkuyorlarsa da
korkuyor.
Ya ben de diyorum hanımefendi, senin demene gerek yok.
şey yapıyorlarsa rezil olmaktan da korkuyorlarsa artık bu iş hani korku falan şey değil.
Korkmam gereken bir kişi vardı, o da bendim Didem Hanım.
Nasıl Şermin?
Korkmam gereken bir kişi vardı, o da bendim diye düşünüyorum. Çünkü benim ailem, akrabam, arkadaşlarım, eşim, dostum herkes Merzifon'da. Ve sadece Okan'ı hayatımda gerçekten iyi bir insan olarak biliyorlardı. Çünkü hiçbir kötülüğüne lanse edilecek hiçbir şey söylemedim de söylettirmedim de kimseye. Ama şimdi herkes diyor ki biz demiştik Şermin sana. Evet, söylemişlerdi.
Ne uyarmışlardı yakın çevren peki?
Sürekli ben para istediğim için onlardan. 5 lira, 10 lira, 3 lira.
Ay sen onlardan isteyip mi veriyordun? Kendi paran değildi.
Elden aldıklarım diyorum ya Didem Hanım, kaç gündür ben.
Of onları.
Evet, şu an
Biz de yaşadık onları.
4,5-5 milyar günlük para alıyorsam mesela 4'ünü ben ayırıyorum borca, 500'ünü kendime.
Annem hastane şeyini bulalım.
Peki Sema buraya gelmeseydi Şermin sen gelir miydin?
Ben göremiyorum.
Cesaretlenemezdim, gelemezdim Didem Hanım. Açık ve net
Anne
Sema mı
konuşayım.
nereden bulayım ben onu?
seni cesaretlendirdi?
Evet, ben programı zaten fırsat bulup izleyemedim. Çünkü gündüzleri geç uyandığım için bir arkadaş aracılığıyla gördüm ben. O gün o dakika yayına bağlandım zaten. Direkt bağlandım.
Yani Sema sana çok büyük bir güç vermiş yani.
Evet.
Sema, Merzifon'daki başka kadınlar varsa bir de sen seslen bakalım, onlar da ortaya çıksınlar.
Varsa bağlansın. Hangi şehirden olursa olsun fark etmez. Yok rezil oldum ya da bunun hani korkuyorum ediyorum. Ya aile düzenim bozulur. İsmini vermesin ama gerekirse bağlansın.
Çünkü yalnız olmadığını düşünüyorsun.
Çünkü herkes hakkını almak zorunda.
Ben de bağlansın diyorum.
Ya
Çünkü yeter bu kadar.
Bağlanıyorlar merak etme sen de.
Ben de bağlansın varsa başka bir kadın. Ya rica ediyorum bağlansın. Çünkü bunların deyimlerine göre korkmasına gerek yok. Yüzünü de göstermek zorunda değil. Diğer Güneş Hanım gibi. Bağlansın söylesin.
yani ama Okan diyor ki bu bir nişanlıydık, birbirimize o zaman işte değer veriyorduk. Ondan sonra
Ya böyle pavyonlardan çıkmayarak mı değer veriyormuş?
Ya sana ne kız? Yine gideceğim.
Git bana ne ilgilendirmiyor.
Erkan abiye selamlar.
Git git.
Misafir olarak gideceğim yanına.
Git.
Seni ilgilendirmez.
paran var mı?
Misafir olarak gideceğim.
O zaman param
Yoksa ben bir şey vereyim sana şurada.
Ağırlar.
Benim cebimde cüzdandan para çıkartayım.
Ya bırak. Saçma sapan konuşma ya.
Yoksa param vereyim.
Ancak nereden dem vuracağınızı sapıttınız. Ya sana, benim kişisel hayatım pavyonmuş, oymuş, buymuş seni ilgilendirmiyor.
Mesajını bak sen bana dedin ki ben yalvarmam etmem şu bu. Bak yalvardığım mesajlar da okundu.
Allah'ım ya bulamıyorum ya.
Daha hala diyorsun ki ben yapmam ben etmem.
Bak, önceki hesapta diyorum ki sana, Eylül-Ekim hesabında diyorum ki aldık da verdik de, sonraki Ocak ayındaki ben annenden aldığım 70-80 bin lirayı inkar etmiyorum.
Aynen. Hep aldım verdiklerin yok piyasada. Bendeki mesajlarda da her şey var. Hiç aldığın yok.
Bu parayı da
Hep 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 almadım etmedim diyorsun ya.
<laughs> Almadım demiyorum ki.
Ben de bak aldıkların hepsi orada mesajlarda senin kabul et.
Sana aldım diyorum, aldım. Aldım diyorum, verdim diyorum.
Vermedin.
Ama siz gibi çalışamamışız, düşünememişiz, profesyonel olamamışız.
Aynen, aynen.
Kameranın altında...
Aynen. <laughs> Aynen.
Ya ben sana Sema 2 dakika gel de şurada bak kamera var. Buradan para vereyim diyecektim ya.
Bak sen anlamadığın nokta beyin ne biliyor musun? Hani iş yerlerinin güvenlik kamerası sistemi oluyor.
Benim beynimle yarışamazsın.
Çünkü ben telefonumu satmaya gittiğimde yanımda sen de vardın. Ben ona istinade söylüyorum.
Hı hı.
Kuyumcuya gittiğimizde yanımda sen de vardın. O paraları elinde taşıyıp gidiyordun ya.
Hay anne neredesin ya?
Onları diyorum ben sana.
Ben de diyorum ki ben sana sonrasında verdiğim paraları da o zaman...
Sen bana sonrasında para vermedin.
Ben sana nereden aldım? Kuyumcunun önünde. Kuyumcunun önünde mi vermek?
Tam sen bana sonrasında ne zaman para verdin? Tarih söyle bana, gün söyle.
Ben seninle ayrıldığım tarih Eylül'ün kaçı?
Biz seninle ne zaman ayrıldık? Sen ayrıldığın tarihi de biliyor musun?
Ya ne bileyim, hiç umursamadığım için bilmiyorum yani.
Ekim'de. Kız kardeşim geldiydi yurt dışından.
Benim için önemsiz o.
Okan bir saniye. Bir geriye dönüp baktığında en büyük pişmanlığın ne?
Ya en büyük pişmanlığım benim dayım, ben dayımla olan muhabbetim var.
Hani bulamadın mı?
Dayıma ben keşke diyorum
Bulamıyorum ya. Şimdi dün akşam
Ver şunu bana ya.
böyle bir sorunlar
buradaydı.
Ver ver.
oluşmasaydı ben bugün bu halde olmazdım, savruk bir halde.
Bak şuna ya.
Ama önce
Ailem de yanımda olurdu.
Koy var
dayın da diyor beni dolandırdı diyor.
Hani sabahtan beri
Şimdi problem o yani.
Ya ben
Hadi diyelim onlar sana biri hayran işte sen bıraktın gittin diye bilmem ne yapıyor.
Var ya hastanede resimler.
Hadi Şermin de arada bir şey.
Dün gösterdim hatta ki.
Kadınlar seninle bir şey yaşadı ve onun şeyini seninle hesaplaşmasını yapıyorlar. Ama dayın da buraya geldi ve dedi ki benim...
dayım buraya geldiğinde sinirli hırslı bir şekilde,
Ver bana sen ver.
Konuşmayın kendi aranızda da.
dayım buraya geldiğinde sinirli hırslı bir şekilde gelmiş. Şimdi dayıdır yeğendir. Bugün de zaten burada değil. Bu ailedir. Bugün benim kirpiğime zarar gelse o koşar. Ona gelse ben koşarım. Bir öfkesini atmak için buraya gelmiş ama biz kendi aramızda zaten o mevzuyu hallederiz. Borcum var. Gerektiği yerde de kalem çekeceğini de biliyorum ben. Hiç sorun değil. Çünkü o benim dayım. Ama diğer konularda
Sema hep böyle özgüvenli mi konuşuyordu?
Hep böyle ya, hiç susmuyor.
Bu özgüveni mi seni etkiledi?
Hep hep hep.
Açık ve net.
Böyle konuşması böyle hani konuşuyor ediyor hani gayet iyi falan.
normalde çok konuşan bir insan değilim ben.
Ondan sonra bir süre sonra zaten böyle sarpa sarıyor.
Sevgili izleyiciler, Okan'ı dinliyorsunuz günlerdir. Sema'yı ve Şermin'i de dinliyorsunuz. Cemile'yi de öyle. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme yazarsanız çok çok memnun olurum. Yani Okan tabii çok ince bir burada çizgi var değil mi Tunca Hanımcığım? Çok çok ince bir çizgi.
Kesinlikle çok ince. Borçlu mu, dolandırıcı mı? Bu açıkçası çok ince bir çizgi ama detayları çok vermeyeyim ya.
Peki sevgili izleyiciler siz ne düşünüyorsunuz? Okan diyor ki ben yani Sema'ya değer verdim, Şermin'i sevdim. O sırada işte bir alacak verecek meselesi oldu. Bu alacak verecek meselesi mi yoksa Okan'ın siz de kızlar gibi dolandırıcı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Buldunuz mu Cemile Hanım o yazışmayı?
O kadar bir şey var ki Didem Hanım bulamıyorum.
Tamam.
Hanımefendi bulma şansı yok.
Cemile Hanım da Haziran'da birlikte değildim diyorsun.
İddia ediyorum Haziran'ın 20'sinde benim kaldığım otele
Çıkartacağım onu ben. Çıkartacağım, hastanedeydik.
Peki özür dilerim. Sema mı seni dolandırdı?
Çıkartacağım.
Onu diyor.
hayır.
<laughs> Peki tamam.
Çıkartacağım.